Allah Allah, yemek bedava mı burada?
Nerede kızım?
Burada abi niye bu kadar insan var anlamadım yani.
Ya bizim milleti bilmiyor musunuz? İlk gün yeni açıldı diye geliyorlar işte. Yarından sonra havacı var.
He.
Ama biz bakalım. Peki bizden daha iyi.
Ya öyle bir şey tabii ki de mümkün değil abi yani ama... Ya bu kadar insan da doluştuysa bir şey var, bakacağız.
<laughs> Bravo.
Bir masa kalkıyor. Hemen alacağım sizi beyefendi.
Tamam ha.
Tamam. Bekledik abi, görev için geldik, bekledik. Tamam, oturacağız şimdi tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok bekledik. Şunlara bakalım bakalım.
<clears throat> Bana güzel gözüküyor ha. <laughs>
Yok ya, havacı var, ne var bunda?
Oğlum.
Buyur abi.
Bize bir Urfa. Madem hani <laughs> öz Urfalısınız bir bakalım lan nasıl oluyor bu. Bir de ciğer. Ondan sonra işte biraz mezelerden bir şeyler onun tadım yapacağız yani biz. Ha.
Tamam abi.
Hadi. Ya bu insanlara şaşıyorum ya. Hemen satıyorlar. <laughs>
Ağızlarının payını alıp tıpış tıpış bize gelecekler abi, ne olacak? Abi sen ama bizim dükkanda hiç böyle böyle şeyler yapmıyorsun.
Evet kızım, evet haklısın. Canım kardeşim benim. Ben kebapçı mıyım yoksa şaklaban mıyım?
Bir de böyle yapıyor bak. Böyle böyle yapıyor.
Öz Urfam kebap tektir.
Aslan oğlum benim. Hani bize çatal getirirseniz böyle bunu yalayarak yiyemeyeceğiz herhalde.
Tabii abi tabii.
Bu nasıl servis?
Hemen gidelim.
Bu nasıl servis? Çatalsız işletme. Hiç böyle şey görmedim. Bakayım ben hemen abi. Şunu şöyle banayım. Şöyle bakayım.
Bence daha büyük bir pide parçasını alıp daldım.
Abi anamınki gibi çok güzel.
Açlıktan mı geliyorsun Gülnaz?
Tokum ama güzelmiş, yiyeceğim. Anam bu ne güzel ama. Bu fena değil ama yavaşsınız. Çok yavaşsınız. Servis önemli.
Hı, güzel.
Evet.
Vallahi güzel bak.
Güzel değil mi?
Hiç yalanı yok.
Ay.
Öyle düşmanlık etmeye gelmedik buraya. Değerlendirmeye geldik.
Yerine bakacağım abi.
Hadi bir bak bakayım. Güzel mi?
Vallahi güzel ya.
Abi bunlar bizim tarifleri çalmış olmasın.
Yok canım, neden sıkılıyorsun? Boş ver ya. Oh.
Neyse yiyelim.
Ama bu bana biraz bir şey geliyor. Bir Antep işi. Bak sebze girdiği zaman, bir şey sebze girerse biz nasıl, biz arı, Urfa, sadece şey vardır yani. Et, tuz, kuyruk yağı.
Tabii abi.
Buraya bak ya rengarenk.
Rengarenk abi.
Ama lezzet. Değil mi?
Lezzetli değil mi? Sen üzülme ama abi. Sen hiç merak etme. Ben bir plan yaparım. Bunların müşterisini patlatırım.
Bana bak Gülnaz, sakın ha öyle şeyler falan kalkışma.
Tamam tamam sen istemiyorsun. Ne yapayım o zaman yiyeyim. Biraz daha yiyeyim o zaman.
Yine mi tabak kırdın? Bir daha kır. Bak ben kemikleri nasıl kırıyorum.
Vay!
Tamam abi, abi sakın sakın kurban olayım.
Lan küçücük çocuğa elini kaldırıyor.
Tamam abicim tamam tamam karakolluk olmayalım. Sen otur sen otur.
Çok affedersiniz.
Otur. Abi tamam sakin ol sen. Biz Dilaver'le konuşuruz. O gelir bu çocuk da işten ayrılır. Senin yanına gelir öyle kurtarırız ne olur.
Yok yapamayacağım. Vallahi yapamayacağım. Psikolojim bozuk.
Ye ye o iyi gelir ye. Yiyince rahatlarsın.